Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu burç, kişinin nasıl ilişki kurduğunu, kendi değeri hakkında ne düşündüğünü, nelere değer verdiğini, neleri arzu ettiğini ve sevdiğini açıklar. Venüs Balık burcundaysa çok duyarlı ve romantiktir. Aşka çok önem verir. Diğer insanlara karşı anlayışlıdır. Sezgileri çok gelişmiştir. Yaratıcıdır. Çok hassas olduğu için kolaylıkla kırılabilir. Venüs Balık burcunda yüceldiği için sevgi ve aşk en önemli şey haline gelebilir. Hayatı boyunca ideal romantik aşkı da arayabilir. Aşkta çok sıcak ve duygusaldır. Ancak beraber olduğu kişiye veya aşka bağımlı olabilir. Çoğu zaman hayal içinde yaşayabilir ve kendini ilişki için feda edebilir. Sanata, doğaya, hayvanlara da düşkündür. Maddi konularda pratik değildir. Parayla çok ilgilenmez. Bu nedenle parayı elinde tutmakta zorlanabilir. Olağanüstü yaratıcılığı ve müzik yeteneğiyle çok iyi bir sanatçı da olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz